Evet sevgili çocuklar, kaldığımız yerden dersimize devam edelim. Dördüncü ünitedeyiz. Geçen dersimizde üçüncü Selim dönemi ve o dönemde kurulmuş olan Nizam-ı Cedid ordusundan bahsettik ve Yeniçerilerin çıkartmış oldukları bir isyan sonrasında bu ocağın kapatıldığını da görmüş olduk. Bu dersimizde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ve arkasından ikinci Mahmut devrinde Asakir-i Mansurei-Muhammediye ordusunun kurulmasından söz edeceğiz. Geçen dersimizde de söylemiştik. Osmanlı ordusunun bel kemiğini oluşturan Yeniçeri ordusu daha sonraki uygulamalarla disiplinini kaybetmiş ve giderek devlet için tehlike haline gelmişti. Zaman içerisinde birkaç padişah ıslahatlar yapmak, ocağı disiplin altına almak istediyse de bu çabalarını hayatlarıyla ödediler. İkinci Osman'da olduğu gibi. Arkasından üçüncü Selim bu ocağı kaldırmak için girişimde bulundu. Yeni bir ordu kurdu ama bu ordu da Yeniçeriler tarafından çıkartılan bir isyan sonrasında ortadan kaldırıldı. İkinci Mahmut devrinde merkezi otoritenin iyice zayıfladığını görüyoruz. Bu dönemde İstanbul'da Yeniçeri Ocağı'nın Anadolu, Rumeli, Mısır ve Irak'ta ise Ayan adı verilen yerel güçlerin sözünün geçtiğini görüyoruz. Sultan ikinci Mahmud'un tahta çıkmasında söz sahibi olan Rusçuk Ayanı Alemdar Mustafa Paşa, devletin sarsılan otoritesini yeniden kurmak, padişahın merkezi otoritesini yeniden canlandırmak ve kuvvetlendirmek amacıyla bir girişimde bulundu ve Anadolu'da ve Rumeli'de bulunan bütün ayanları İstanbul'a davet etti. Anadolu ve Rumeli ayanlarının katılımıyla İstanbul'da tertiplenen bu toplantıda Sened-i İttifak adı verilen bir belge imzalandı. Bu belge ile ayanlar padişahın otoritesini kabul ettiler ve padişah tarafından verilecek olan her türlü emri yerine getireceklerine dair de söz verdiler. Sened-i İttifak ile ayanlar İstanbul'da bir isyan çıkması durumunda askerleriyle birlikte derhal İstanbul'a gelmeye ve padişahın otoritesine karşı başlatılan bu isyanı bastırmaya söz verdiler. Burada da görüldüğü gibi padişah aslında Sened-i İttifak ile kendisine bir müttefik arayışına girmiştir ve bu müttefiki de ayanlarda bulmuştur. Çünkü Yeniçerilerin İstanbul'da çıkaracakları bir ayaklanmayı bastıracak gücü yoktur. Ve o gücü de ayanlardan almak suretiyle otoritesini kurmaya çalışmıştır.
Sened-i İttifak'ın mimarı Alemdar Mustafa Paşa gerçekten güçlü bir vezir-i azamdı. Sadarete geldikten sonra ikinci. Mahmud'u daha önce üçüncü Selim döneminde kurulmuş olan Nizam-ı Cedid ordusuna benzer bir ordu kurmaya ikna etti. Böylece Osmanlı tarihinde Sekban-ı Cedid adıyla yeni bir ordu ortaya çıktı. Yalnız daha önce de olduğu gibi Yeniçeriler bu ordunun kendilerine karşı kurulduğunu bahane ettiler ve derhal ayaklandılar. bin sekiz yüz sekizde Sekban-ı Cedid ile Yeniçeriler arasında İstanbul'da adeta bir iç savaş yaşandı. Bu savaşta Yeniçeriler galip geldiler ve Vezir-i Azam'ı öldürdüler. Böylece Sekban-ı Cedid girişimi de başarısızlıkla sonuçlanmış oldu. Sultan ikinci. Mahmud, asilerin asıl niyetinin kendisini öldürmek olduğunu biliyordu. Bu yüzden son Osmanlı Şehzadesi dördüncü Mustafa'yı boğdurmuş ve böylece son rakibini de ortadan kaldırmıştır. Bu gelişme üzerine Yeniçeriler ikinci. Mahmud'u padişah olarak tanımak zorunda kaldılar. Yaşanan bu olaylardan sonra ikinci. Mahmud artık Yeniçeri Ocağı'nın kesin olarak kaldırılması gerektiğine karar verdi. Bunun için devlet adamlarıyla gizli görüşmeler yaptı. Ulema sınıfı ikna edildi. Ocağın üst kademelerine güvenilir kişiler yerleştirildi. bin sekiz yüz yirmi altıya gelindiğinde padişah ocağın Batı usulünde talim görmesine karar verdi. Bu amaçla Yeniçeri Ocağı bünyesinde talimli ve tüfekli Eşkinci Birliği'nin kurulmasına karar verildi. Yeniçeriler bu duruma karşı çıktılar. Bu ocağın Batı'nın savaş usullerini taklit ettiğini söyleyerek kendilerinin bu savaş usullerini uygulamayacaklarını açık açık söylediler ve kazan kaldırdılar. At meydanında toplanan Yeniçeriler bin sekiz yüz yirmi altıda açıkça isyan etmiş oldular. Dönemin Vezir-i Azamı Selim Paşa son çare olarak Sancak-ı Şerif'i çıkartmak zorunda kaldı. Hazreti Peygamber'in sancağı olan Sancak-ı Şerif Osmanlı'da isyanlar sırasında da kullanılmıştır. Şehirde tellallar çıkartılmış, Müslüman olanların bayrak altında toplanması çağrısı yapılmış ve bu çağrıya uymayanların katlinin vacip olacağı ilan edilmiştir. Böylece halkın ister istemez can korkusuyla devletin yanında yer alması da sağlanmış oldu. Sancak-ı Şerif'in etrafında toplanan halka devlet tarafından silah dağıtıldı. Bunun üzerine asiler kışlalarına çekilmek zorunda kaldılar. Topçu birliğinin atışlarıyla asilerin sığındıkları kışla yerle bir edildi. altı bine yakın Yeniçeri öldürüldü. yirmi bine yakını da sürgüne gönderildi.
Elebaşıları idam edildi ve böylece Yeniçeri Ocağı resmen ortadan kaldırılmış oldu. Osmanlı tarihinde Vakayı Hayriye olarak bilinen bu olayla Yeniçeri Ocağı tarihe karışmış oldu. bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasından sonra ikinci Mahmud'un emriyle Asakir-i Mansurei-Muhammediye Ordusu adı altında yeni bir ordu kuruldu. Türkçe karşılığı Muhammed'in zafer kazanmış orduları anlamına gelen Asakir-i Mansurei-Muhammediye Ordusu, başlangıçta her biri beş yüz kişiden oluşan üç tabur halinde teşkilatlanmış ve yaşları on beş ile otuz arasında bulunan sağlam Müslüman erkekler orduya kaydedilmiştir. Sonradan din değiştirip Müslüman olanlar ise bu orduya yazılmamışlardır. Asakir-i Mansurei-Muhammediye Ordusu ilk sınavını bin sekiz yüz yirmi sekiz Osmanlı-Rus Savaşı sırasında vermiştir. Sayıca az olmalarına rağmen yenilgiyle sonuçlanan bu savaş sırasında göstermiş oldukları dirençle yeni bir ordu kurma çalışmalarının doğru bir adım olduğunu açıkça göstermiştir. İkinci Mahmut bu başarısından dolayı bu orduya gereken önemi vermiş ve sonraki dönemlerde ordu mevcudunun yüz on sekiz bine kadar çıkmasına da izin vermiştir. otuz günde bir maaş alan Asakir-i Mansurei-Muhammediye askerlerinin askerlik süreleri on iki yıl olarak belirlenmiştir. Bu on iki yılı dolduran askerlere ise emeklilik hakları tanınmıştır. İkinci Mahmut ordunun üniforma, bot ve diğer teçhizatının karşılanması için feshane, deri imalathanesi dediğimiz debbahane ve iplikhane adlarıyla üretim merkezleri yani imalathaneler kurdurmuştur. Ordunun eğitimini sağlamak amacıyla da Prusya'dan süvari ve topçu subayları getirtilmiştir. Ayrıca ordunun masraflarını karşılamak amacıyla Asakir-i Mansurei-Muhammediye Hazinesi adı altında yeni bir hazine de kurulmuştur. bin sekiz yüz kırk altıda çıkartılan Kur'a Kanunu ile Osmanlı ülkesinde kimlerin askerlik yapacağı Kur'a ile belirlenmeye başlanmıştır. Neden böyle bir sisteme ihtiyaç duyulmuştur? Çünkü ordunun ihtiyaç duyduğu asker sayısı ile askerlik görevini yerine getirecek erkek sayısı birbirine denk değildir. Erkeklerin sayıları daha fazladır. İhtiyaç duyulan asker sayısı ise daha azdır. Bu nedenle Kur'a usulü benimsenmiştir. Bu kanunla aslında bütün Osmanlı vatandaşlarının askerlik görevi yapması zorunlu hale getirilmiştir. Sonuçta herkes kuraya katılmakta ve kura sonucunda kimin askerlik yapacağı da belirlenmektedir.
bin sekiz yüz elli altı yılında biliyoruz ki Islahat Fermanı ilan edildi ve bu fermanla birlikte Osmanlı ülkesinde sadece Müslümanların değil gayrimüslimlerin de askerlik yapmaları yasallaştırıldı. bin sekiz yüz elli altı fermanı gayrimüslimlere bazı ayrıcalıklar tanımıştır. Bu ayrıcalıklardan bir tanesi de bedeli askeri ödemektir. Bu hakkı elde eden gayrimüslimler bedeli askeri ödemek suretiyle askerlik görevlerini yapmış kabul ediliyordu. Bedel ödeyerek askerlikten muaf tutulma bütün Osmanlı vatandaşları için uygulanan bir yöntem olsa da Müslümanların ödedikleri bedel ile gayrimüslimlerin ödedikleri bedel arasında da oldukça büyük fark bulunmaktadır. Kura ile askerlik görevi tespit edilen kişiler dilerlerse belli bir bedel ödeme karşılığında askerlik görevlerini yerine getirebilecekleri gibi isterlerse yerlerine bir başka Müslümanı da askere gönderebiliyorlardı. Bu durumda kura ile kendisine askerlik görevi çıkan bir kişinin kendi yerine başka bir Müslümanı askere göndermesi uygulamasına bedeli şahsi adı verilir. Sultan ikinci. Abdülhamit döneminde Osmanlı Devleti ile Almanya'nın birbirlerine yaklaştığını görüyoruz. Bu dönemde Goltz Paşa öncülüğünde bin sekiz yüz seksen altı yılında yeni bir askere alma kanunu çıkartıldı. Ahd-ı Asker Kanunu olarak da bilinen bu kanunla yirmi ila kırk yaş arası askerlik çağı olarak belirlenmiştir. Ayrıca daha önce uygulamaya konulmuş olan bedeli şahsi, yani bir Müslümanın kendi yerine başka bir Müslümanı askere göndermesi uygulaması da kaldırılmıştır. Bunun yerine bedeli nakdi, yani bedel ödeme uygulaması yaygınlaştırılmıştır. Bedeli askeri ödeyenler daha önce hiç askere gitmezken bu yeni uygulamayla kendilerine en yakın askeri birlikte en az beş ay askeri eğitim görmeleri kararlaştırılmıştır. bin sekiz yüz seksen dokuzda yine Goltz Paşa tarafından Seferberlik Nizamnamesi çıkartılmıştır. Burada da görüldüğü gibi askeri alanda yapılan ıslahatlarda ikinci. Abdülhamit döneminde Alman generallerin Osmanlı ülkesinde bazı yasalar, nizamnameler, kanunnameler çıkardıkları görülmektedir. Nihayet İttihat ve Terakki Cemiyeti'nin iktidarı ele geçirdiği bin dokuz yüz dokuz yılından sonra Osmanlı ülkesinde askerlik mecburi hale getirildi. Gayrimüslimler dahil olmak üzere bütün Osmanlı vatandaşlarının, tabi erkek olanlarının askerlik yapmaları mecbur hale getirildi.
Bu bölümde doğru yanlış sorularımız olacak. Birinci sorudan başlayalım. Sened-i İttifak ikinci. Mahmut ile ayanlar arasında yapılan, ayanların padişahın otoritesini kabul ettiği bir antlaşmadır. İfadesi doğru mudur, yanlış mıdır? Kesinlikle doğrudur. Çünkü bu ittifak ikinci. Mahmut ile ayanlar arasında yapılmış ve ayanlar padişahın otoritesini tanımışlardır. Üçüncü Selim Yeniçeri Ocağı'nı kaldırmadan önce bu ocak içerisinde Eşkinci Ocağı'nı kurmuştur. Acaba Eşkinci Ocağı'nı kuran üçüncü Selim midir yoksa ikinci. Mahmut mudur? Elbette ki bu kişi ikinci. Mahmut'tur. O yüzden ifademiz yanlış. Osmanlı tarihinde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırıldığı tarihi olaya Vakayı Hayriye adı verilir. İfadesi doğrudur. Osmanlı'da kuruluştan itibaren askerlik kura ile yapılırdı. Bunun sebebi nüfusun ihtiyaçtan daha fazla olmasıydı. Evet, nüfusun ihtiyaçtan daha fazla olması kura kanununun yapılmasını gerekli kılmıştır. Ama kuruluştan itibaren kura uygulamasının uygulandığını söylemek yanlıştır. Osmanlı'da bir kişinin kendi yerine askere başka bir Müslümanı göndermesine bedeli askeriye adı verilir. Bedeli askeriye bedeli nakdi olarak da bilinir. Bedel ödemektir, para ödemektir. Ama bedeli şahsi dediğimiz şey bir Müslümanın kendi yerine başka bir Müslümanı askere göndermesidir. O yüzden hatalıdır. İttihat ve Terakki'nin iktidara gelmesinden sonra askerlik bütün vatandaşların vatandaşlık borcu haline gelmiştir. Doğrudur. Asakir-i Mansurei-Muhammediye ordusu üçüncü Selim'in Yeniçerilerin yerine kurmuş olduğu ordudur. İfadesi yanlıştır. Çünkü bu orduyu kuran üçüncü Selim değil, ikinci. Mahmut'tur. İkinci Mahmut, Yeniçerilerin kendisini öldürmesini engellemek için son şehzade dördüncü Mustafa'yı boğdurmak zorunda kalmıştır. Doğrudur. Yeniçeriler için Üsküdar'da Selimiye Kışlası'nı inşa ettiren padişah üçüncü Selim'dir. Selimiye Kışlası Yeniçeriler için değil, Nizam-ı Cedid ordusu için inşa edilmiş bir kışladır. O yüzden bu ifade yanlıştır. Bu bölümde çoktan seçmeli sorularımız var. Birinci soruyla devam edelim. Osmanlı padişahlarından üçüncü Selim ve ikinci. Mahmut devirlerinde yapılan askeri alandaki ıslahatların pek çoğu uzun ömürlü olmadığı, kısa sürede sona erdiği görülür. Bu durumun temel sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Evet, bu dönemde yapılan ıslahatların kısa süreli olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Toprak kayıplarının yaşanması mı? Elbette değil. Maliyenin yetersizliği mi? Hayır. Savaşların uzun sürmesi mi? Bu da değil. Tımar sisteminin kaldırılmış olması da değil. Ama Yeniçerilerin bu ıslahatlara engel olması temel sebeptir. Cevabımız E şıkkıdır.
Üç tane durum verilmiş. Bunlar Vakayı Hayriye, Tanzimat Fermanı'nın ilanı ve Kanun Esası'nın kabulü. Yukarıdaki gelişmelerden hangisi veya hangilerinin padişahın merkezi otoritesini doğrudan güçlendirdiği söylenebilir? Bunlardan hangileri padişahların merkezi otoritesini doğrudan güçlendirmiş olabilir? Tanzimat Fermanı ile bir takım haklar gayrimüslimlere, Müslümanlara verilmiştir. Kanun esası ile anayasa oluşturulmuş, padişah yetkileri sınırlandırılmıştır. Ama Vakayı Hayriye ile Yeniçeri Ocağı kaldırılmış ve padişahın otoritesi kesin olarak sağlamlaştırılmıştır. Cevap bu durumda sadece bir, yani C şıkkıdır. Üçüncü sorumuz. Osmanlı Devleti'nde bin sekiz yüz kırk altı yılında çıkartılan Kur'a Kanunu ile askere almada kura usulüne geçilmiştir. Bu usulde kendisine askerlik görevi çıkan bir kişinin yerine başka bir kişiyi gönderme hakkı da bulunuyordu. Osmanlı'da görülen bu uygulamaya ne ad veriliyordu? Bedeli şahsi deniyordu, değil mi? Bu uygulama bedeli şahsi olarak tanımlanıyordu. Dördüncü sorumuz. Osmanlı devlet adamları başlarda gayrimüslimlerin Müslümanlarla birlikte aynı orduda görev yapmasına sıcak bakmazken, Tanzimat'la birlikte halkı kaynaştırmak amacıyla azınlıkları da askere almaya başlamıştır. Bu bağlamda aşağıdaki hangi azınlığa deniz kuvvetlerinde görev verilmiştir? Deniz kuvvetlerinde kendisine görev verilen bu azınlık hangi azınlıktır? Bu azınlık Rumlardır. Cevabımız E şıkkıdır. Böylece dersimizi bitirmiş olduk. Bir sonraki dersimizde buluşmak dileğiyle kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.